Arkadaşlar hoş geldiniz. Promosyon elmasıyla bir şey yapalım, bir çevirelim. Şöyle şunlara bir bakayım. Bunlar ne kanka? Bunları geç. Kostümler desek. Yani güzel bir şey vereceğini çok sanmıyorum. Kahramanları da geç. Şuradan şey alacağız ya. Üste dönüş. Bu var bizde. Şu Tesla'yı belki alabilirim ama bu da birazcık sinir bozucu. Birkaç kişi de görmüştüm. Bunu deneyeceğiz. kırk bir elmas varmış hesapta. Bu ne? on beş elmas mı normalde? Ee, on beş elmastan altı yüz yapar. sekiz yüz var bizde. Neyse biraz daha yükleriz çıkmazsa. E, tekli mi çevriliyor bu? Bu ne Max? Max ikili mi çeviriyor? Oğlum tekli tekli çevirelim o zaman. De böyle çok uğraştırmaz mı ya? Ne oldu şimdi? İki kere mi çevirmiş oldum? Ama bir elmas alıyor. Aa, bir elmas almıyor. Doğru, zaten bir alması lazım. Böyle ikili çevirelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Umarım çıkartabiliriz. Çok hızlıyım arkadaşlar. Vermeyecek. Aa, verdi. Çok iyi. Artık yeni bir güzel epik miydi bu? Epik üste dönüşümüz var arkadaşlar. iki yüz yirmi altı elmasımız da kaldı bu arada. Gayet iyi. Hemen hazırlıktan seni bir koyalım. Ee, efektler miydin sen? Burası aynen burası üste ışınlanma. Bir sürü var zaten. Sana gelelim. Şöyle tümünü seç diyelim. Ok diyelim. Kullan diyelim. Artık yeni bir üste dönüşümüz var. Şimdi iki yüz daha var. Ee, onunla bana ne verebilirsin? Hmm, Tesla'ya mı denesem? dokuz elmasım var. doksan yüz beş yapar. Tekrar da elmas yükleyesim de yok. Onlar da çıkmayacağını da eminim. O yüzden giriyorum arkadaşlar ve bir tane rastgele bir kostüm alıyorum. Şuradan bunları alamıyoruz. Fredrin alabilirim aslında. Oynadığım çarlardan Fredrin alalım. Kaç normalde? iki yüz altmış dokuz. Ben de iki yüz yirmi altı var. Nasıl alıyorum anlamadım ama. Ha, diğerlerinden de kullanıyor o. O zaman bir tane daha al-, alabilir miyim? <laughs> Yakışıklı çocuk. O zaman arkadaşlar gelelim gerisini de buradan çevirelim. Anca denk gelir zaten. Tesla seni seçtim.
Daha da çeviremiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şimdi bir Moskov videosu patlatalım şöyle temizinden. Bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de destek olarak abone olabilirsiniz. Hemen geçtik videoya. Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. Bu niye yalnızca bir tane yazıyor, git be. Sıralı maçtayız. üç girdik. Şimdi karşımızda Van Van var. Tam kritiklik maç bu arada. Hepsi kırılgan. iki üç item sonra aralarına girdik falan filan, yok ederiz bunları. Van Van'la takasa girsem kazanma ihtimali daha yüksek. Ben de sana hasar atayım madem öyle. Ne korkacağım lan? Ha, korkanın çocuğu olmaz. Aslında dört olmadan bir fight deneyebilirim. Gitti son vuruş. Onu kötü attık. Birazcık bizim hatamız olabilir. Ne yapayım ya aman. Nereden geldin? Nereden girdin oraya? Hiç görmedim ki. Sıkıntı yok. Aa, bunu şey atlı video yapacağım değil mi ben? Base efektli. O yüzden böyle insanları kesip üzerlerinde base atmamız lazım. Hehehe, yaşasın şerefsizlik. Ölme lan. Dayan lan. Lan sana vurmuyorlar. Hayallerim yolda kaldı. Eee, Chang'e önde şimdi. E, Chang'e nereden çıktı ya? Ne Chang'e oğlum? Van Van. Van Van şu an buff'lı arkadaşlar. Birazcık güçlü. Bu arada Dyrroth'ta falan taş yok. Aşırı iyi. Taş olduğu zaman tepki veremeden ölüyorsun. Aha. Hadi oğlum. Hadi bir dört. Hadi bir dört. Ama giderdim o zamana kadar. Aman. Ee, arkadaşlar mid'i tutmanız lazım. Oraya da gelmem lazım. Saldırı hızı build'i olduğu zaman Van Van'a karşı çok kolay oynuyordunuz. Şu an Q'lar nasıl döner bir fikrim yok. Ona dair bir fikrim olsa iyiydi. Şöyle sallayayım. Birazcık farm dızlayalım. Yeter. O kadar ulti attık, farm dızlamadan gitsem olmazdı. Şimdi gidelim hemen lane'imize. Şuradan hop yapalım. Hareket hızımızı alalım. Şu itemi bir bitirmem lazım ya. Mükemmel W attım var ya. O W'sunu kullandı zaten. Baktım duvara doğru gidiyor. Zınk tam kafasına. Kanka burayı itip geleceğim. Bekle. İyi ki de gelmemişim. O ne öyle. Oynayabiliriz bu arada. Git kardeş.
Hoy, işte bu be, işte bu be. Moskov videosu dediğin yeni güncellemeden sonra böyle olur. Mükemmeldi. Güzel. Şimdi şuradan da bir one one kesersek. Kaja'da ulti var bu arada. Yamultabiliriz onu. Ha, base atmadım üzerinde. Neyse olsun. Hadi Kaja, sendeyiz. Çok iyi, çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Boşuna mı aldık kardeşim? Atacağız o base'i. Eee, cana bak diyor. Birinin canı az mı kaldı? Ben görmedim. Bu arada bir anda oyuna şu ulti sayesinde üç bir başladım bak. Gayet iyi. Kanka Kufra mufra nerede ki? Buradaymış. Ne yapsak? Nereye gitsek? Sesi güzel ya. Kanka NATO yok buralarda. Bence hiç denemeyelim. Şunları bir açayım. Çok donarsa kapatırım. Gölgeye gerek yok bence. Gölgeyi kapatalım. Herkes burada. Ee, Vavan kankam birazcık geride benden ama. Tamam, Kufra da gitmiş. Al kanka sana doğru.
Takımın bir kule yıktı.
Ya base atıyordum. Dur dur dur. <laughs> Ultiyle alsaydım keşke kill'i. De ulti işte bak. Bu mesela ölme.
Düşman ikide iki.
Öldü. Bu mesela arkadaşlar şey e, güncellemenin etkisiydi. O ulti bu halde olmasa onu ben ultiyle alır peşine gitmezdim.
Takım arkadaşın
Ama dedim kendi kendime aman dedim. Fight döner fight'e giderim dedim.
bir kule yıktı. Katledildi.
Bu da güncelleme etkisi. <laughs> Lan lan lan. Lan lan lan. Şimdi doğa rüzgarı mı alsam? O zaman hasarım biraz az olabilir ama Vanvan'a karşı daha rahat oynarım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Neyse ya, biz bildiğimizden şaşmayalım. Kritikten devam edelim. Asım pençem var zaten. Ulti multi açarsa bir yerlerden ilhamla falan da filan da can çekeriz. Mid düşmüş bu arada, gayet iyi. Karşı can, Change'in skoru iyi. Kufra da fena değil gibi. altı skorun altında da katkısı var. Kanka Kufra görünmüyor. Açar ultiyi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Öldün mü? Önüme geçsene.
Takım arkadaşın
Tamam. Yapacak bir şey yok da bu ne biçim vuruyor ya? Ne yapmalıyım? Kanka geri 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 geri.
kuleniz yıkıldı.
Bunu bilerek gittim. Ulti falan atma. Oğlum salla. Anam. <laughs> Az daha küfür ediyordum. Onu ulti atmasın diye ittim de. Var mıydı yok muydu bilmiyordum. Riske de atmak istemedim. Güzel ya güzel. Şu ana kadar güzel ilerliyor maç. Çok fight oluyor böyle. Birebir de kill alıp base atamıyorum ki üzerlerinde.
Nasıl bir his olduğunu çok iyi ve bunu onlara öğreteceğim.
Hep birileri var. Hep birileri var.
Toplan.
Aa attım ultisine. Lan oğlum geri git lan. Nereye gidiyorsun? Lan oğlum ultisini almıştım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya. Hadi hadi hadi. hadi.
Saldır. Düşman katledildi.
Onu da bozalım. Ya kanka bu bu ne bu tanksın? Allah Allah şaka gibi ya. Change'den fazla vuran tank mı olur? Can da çalamıyorum. Bir sürü minyon var. Canımın fazla da olması gerekiyordu. Hasım pençesi nerf falan mı yedi? Yemedi. Allah Allah neyse. Bu ne mi varmış bizde? Oyna la oyna. Öleceğine. <laughs> Kulem mi gitti benim?
Nerede kalmıştı?
Ne zaman gitti gerçi dikkat edemedim ya. Neyse hemen lane'imize geri gidelim arkadaşlar. Hmm peki. Emoji işini çok şey yapamadık ya. Vaman kankam. Geldin saldırdım.
Ölmemi isteyen kişiler için savaşmak benim son pişmanlığım.
Onu da aldı. Benden de hızlı. Nasıl yakalayayım ki? Doğa rüzgarı da almış.
İki yüzlülüğün iğrenç
Kaybederim şu an onunla savaşırsam. Doğa rüzgarı bitirmiş. Benim de bitirmem lazım derkenden ya.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Lancelot ha ölmüş. Ben de Lancelot nereye gitti diyorum. Haritada onu arıyorum. Kanka Lord'a giriyorum, giriyoruz mu? Birazcık sağda solda hırsızlık yapmam lazım ya. Lancelot'a da on beş saniye var. Ben bir gideyim alta.
gerçekleri saklamaktan başka
Bana para lazım abi. Çok iyi. Hemen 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 geldim kardeşim. Ben sizi alamazsınız onu siz muhtemelen. <laughs> Üste biri var mı ya? Beni ışınlasın. Üstten bir görüş gelsin. Üstten bir görüş gelsin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aha da geldi. Neredesin? Ama kaçar o kaca gidene kadar.
öldürüyorum çünkü onların hak ettiği tek şey bu.
Kanka niye girmedin ki? Ha ultin yok. Peki. Peki kardeşim. Van Van nerede? Ne oluyor orada?
Bir kule yıktı.
Bak onu da atamadım. Allah Allah.
Buraya kadar.
Seri katil. Seri katil.
Nereye gidiyorum birader? Hayırdır? Uçan Moskov var burada. Öyle iki tane W atacaksın kaçacaksın ha. Yok ya. Var mı lan öyle? Var mı lan öyle ha? Samsun çocuğuyuz lan biz. <laughs>
Kimseye sırtını dönmez.
Yalnız yok etti Guni'yi. Şu Change de buff'lı ya. Çok fazla vuruyor.
Kendi adaletimi
Kanka. Ben tanklayamam onu. Ha, flash'ım varmış iyi. <laughs> Benim de pek canım yok çünkü. Senin için kendimi feda edemem yani. Centilmen bir erkek değilim. Kusura bakma.
onlara ölüm getirecek.
İtelim şuraya. Hop. Ee, orada bir fight gördüm sanki. Kaçar o. Beni gördü muhtemelen. Birazcık geri çıktı. Doğru rüzgarı biter buradan. Kufra var diye şu an denemiyorum. Doğru rüzgarım falan da bitti. Oynarım ama. Şimdi bakıyoruz hemen bu ilde. Karşıda parlak var. Zırha dair pek bir şey yok. Midas alabilirim bence. Hem yavaşlatma var mıydı bunda hatırlamıyorum tam da. Slow var, şey var. S- Yavaşlatma var mıydı bilmiyorum. Slow var. Bayağı iyiyim ha. Arkadaşlar arada oluyor böyle şeyler. Evet. Kufra versus suikastçı arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya duvar deldirdi bana.
Ölümü kucakla.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Böyle deliriyorum şöyle olunca. Birilerinin hamle yapması lazım oğlum. Sıkılıyorum la. Kanka daha canı var bayağı. Bırakır o her türlü ya. Ama biz girebiliriz. Güzel oynadı.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti.
Aynen kardeşim.
Artık daha keskin.
Bir düşmanı
Çok iyi. Ultim olsa deneyeceğim ya. O daha deminki olayı bir daha yapacağım. O içimde kaldı benim. Kufra bozuk kanka bozuk. Saçma sapan.
Adalet mi?
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katletti.
Şöyle kendimi kenara alayım.
Daha hızlı.
Düşman
Hop.
Düşman katledildi.
Güzel girdi ama öldü muhtemelen.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne çençmiş ya. Anana avradına ne çençmiş. Çok mu buff yedi bu? Niye bu kadar güçlü? Ne oynuyorsun sen? Nat oynuyorsun. Mavini ellemeyelim.
Mızrağım onlara ölüm getirecek.
Dırım dırım.
Acı çekmenin nasıl bir his öfkemi hisset.
Denesem mi ya? Denemeyeceğim. Hemen oraya girdiğine göre biri vardır.
Şimdi sonunda yüzleş.
Neyse. Çok bilendim o çocuğa. Öyle bir tek atmam lazım. Aşırı bilendim. Olmaz böyle. Onu kesmem lazım. Kesmem lazım. Kesmem lazım.
Saklamaktan başka bir işe yaramıyor.
Abi o kadar boş ki ya. Fight might bir şey dönsün artık, sıkıldım. O yüzden zaten saldırıyorum bulduğum yere.
Ait olduğum savaş alanında.
Normalde saldırmam. Şu ayakkabı... Ananı avradını ödüm koptu. Sonradan gördüm. Atlasa yemiştim muhtemelen. Oynayın oynayın oynayın.
Ölmemi isteyen kişiler için savaşmak benim son pişmanlığım.
Oradaysa Kufra da oradadır.
İki yüzlülüğün tüm vadiyesi.
Onu kes, onu kes, onu kes. Tamam gitsin bit ya, yapacak bir şey yok. Kes bunu, lord yapalım. Saldır saldır.
Öldürüyorum çünkü onların hak ettiği
Tamam gayet iyi. Devam et, devam et, devam et. Fulle canı, fulle canı.
Kuleniz saldırı altında.
Düşmez herhalde.
ölüm mızrağı.
Ya şaka yapıyorsun. Tüh. Değmesi lazımdı onun. Fight'e gelecektim ben. Vavan ulti açtı.
Kimseye sırtını
Düşman lordu katledildi.
Hı.
Düşman katledildi.
O da mı ölmedi?
Takım arkadaşın
Hiç iyi olmadı ya.
Düşman ikide iki
Kanka niye hala üzerine gidiyorsunuz? Bırakın geliyoruz zaten.
Buraya kadar.
Güvenilir tek şey.
O çocuk nasıl o kadar önde onu da anlamadım ama. Ulan bir change
Öldürüyorum çünkü onların hak ettiği tek şey bu. Hmm, ölümcül.
gelmedi, tamam. Nata doğdu. Nata'nın change'i çıkarması lazım.
İntikam soğuk.
Bu nasıl maç ya? Niye böyle oldu bu maç? Lord'u hala kesmedik. Bir ton büyük minyon çıktı.
Getirecek.
kırka kadar kesmem lazım.
Kuleniz
Muhtemelen kesemedim. Kestim. Güzel. Küçük çıkması lazım. Güzel.
Öfkemi hisset.
Çok iyi.
Çukurla yüzleş.
O da iyi. Çok iyi. Ne yapayım daha sizin için? Kufra olabilir burada. Şu kufra görüşü. Ha. Yardım et, yardım et.
Adalet mi?
Tamam, öldü o da.
Katledildi. Katledildi.
Tara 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 tara.
İki de iki.
Mid'de farm var mı? Var. Bitti. Base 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 base.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel. Amacımız buydu. <laughs> Birazcık sonda oldu ama. Çok bilendim ya Change'i ama başardım en sonunda. Güzel. İçimde kalırdı. Yoksa var ya kafayı yerdim. Build'imiz güzeldi. Hasarımız da güzeldi arkadaşlar. Bakalım ne vurmuşuz, ne etmişiz. M V P'yi almayı başardık. Ee, kırk iki M M R'ımızı aldık. Önemli değil. Onlar artık kasmıyorum zaten. Bronzumuzu aldırdık. Meta çarı bana. Ne vurmuşuz ona da bir bakalım. seksen beş K güzel. En çok biz vurmuşuz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.